İlimlerin babası ve ilimlerin atası, ilimlerin en faziletlisi olan ilim kelam ilmidir. Kelam ilmi bütün ilimlerin dayanak noktasıdır. Eğer bir kelamınız yoksa ne bir fıkhınız, ne bir fıkıh usulünüz, ne bir hadisiniz, ne bir hadis usulünüz ilahir hiçbir ilme sahip olmanız mümkün değildir. Çünkü kelam ilmi ilk etapta ispat ile başlar, ayetle, hadislerle başlar. Yani şöyle bir konunuz var, elinizde Kur'an-ı Kerim var ve bu Kur'an-ı Kerim'i ilk etapta doğruluğuna emin olmak zorundasınız ki tefsir yapabilirsiniz. Doğruluğuna emin olmak zorundasınız ki içerisinden fıkhi kaideler çıkarabilirsiniz. Ve bu nokta itibariyle Şafii fakihi, Eşari kelamcısı, büyük müfessir Beydavi Tuhfetul Ebrar'ında ilimleri üç kısımda değerlendiriyor. Değerlendirirken de birinci kısım itibariyle şu ifadeleri kullanıyor. Ayetler ve sünnetlerden doğan ve bu kısımda yer alan ilimlerle bilgi ile ilgili konular üzerinde incelemede bulunan ve hakikatlerin peşinde koşan kimseler ilgilenmiş, ilgili naslar üzerinde ayrıntılı ve bütünlüklü araştırmalar yapmıştır. Bu ilimlerle iştigal eden kimseler en üst dereceye ulaşmış ve ilahi ilim, usulü din ve kelam ilmi diye adlandırılan en üstün bilgiyi elde etmişlerdir diye kullanıyor Beydavi. İkinci kısımda da mükelleflerden bahsediyor. Mükelleflerin amellerinden bahsediyor. Onlar da ikiye ayırıyor. Zahiri ve batini olarak. Zahiriye fıkıhın ilgilendiğini, batıniyle de tasavvufun ilgilendiğini ifade ediyor. Üçüncü kısımdaki ilimleri de iki zümrede topluyor. İlk zümrede aslında kıssa ilmi ve tarih ilmiyle meşgul olanlardan bahsediyor. İkinci zümre itibariyle de tezkir, yani insanları efendim teşvik ve korkutmalarla ayetler, hadisler okuyan vaizlerden bahsetmektedir. Dolayısıyla kelam en kıymetli hazinemizdir. Kelam ilmine sarılalım. Kelam ilmini öğrenmek için mücadele verelim. Allah Subhanahu ve Teala muvaffakiyetler ihsan eylesin.